Şimdi bugün tabii Kocaelispor'a karşı hazırlığımızı en iyi şekilde yapmıştık. Sonuçta lider takım, deplasmanda puan ortalaması yüksek. İç sahaya göre daha yüksek. Özellikle geçiş oyununda da çok etkili oyuncuları vardı. Biz kendi açımızdan tabii ki her şeyimizi, planımızı topa sahip olalım. Özellikle kenar ve iç koridorlardan getireceğimiz toplarla etkili olmaktı. İlk yarı biraz daha dengeli geçti. Yani dengeli geçti. Bizim açımızdan belki çok pozisyon vermedik ama istediklerimizi bölüm bölüm yapabildik. Orada da dirençli bir orta saha vardı. Koşan, mücadele eden agresif orta saha vardı. Pek alan bulamadık. Ben de işte 3. haftamız, 3. maçımız, bununla ilgili çalışmalarımızı devam ediyoruz. En azından oyunumuzu daha geliştirmek için. Tabii skor almak değerliydi. 3 puandan çok daha önemliydi bizim için. Sonuçta lidere karşı oynuyoruz. Kazandığımız takdirde ikinci ile 5 puana düşüyordu fark. Ve önümüzdeki süreçte de hem moral motivasyon anlamında hem kendine güven anlamında bize çok katkı sağlayacak bir maçtı. İkinci yarı maçın tabii ki son bölümde ilk yarının gol attıktan sonra skor avantajı bizim lehimize geçti. Sadece şunu söylemek istiyorum. Alperen'in sakatlanması bizde oyun düzenimizi olumsuz etkiledi. Tabii stoperde hem Zuzey'in olmaması, orada kendi içimizden Hanu'yu stopere çektik. Oğulcan hamlesi yaptık. Tabii ki biraz daha savunmada kalmak zorunda kaldık. Belki savunmayı bugün iyi yaptık ama hücum oyunu da daha iyi oynamamız gerekiyor. Hücumsal anlamda topun önde kalmadığı sürece sürekli savunmada kalırsan belki bugün iyi yaptık ama gol yiyebilirsin. Oyuncularımı kutluyorum. Özellikle yaptığımız hamlelerde de savunmayı beşledik. Artık skoru korumaya gittik ve belki geçişte pozisyon bulabilirdik. Ancak karşımızda tabii lider bir takım vardı. Kazandığımız için mutluyum. 2 gün sonra da zaten değerli başkanımızın rahmetli saygıyla andığımız 2 gün sonra İlhan Cavcav'ın da ruhu şad olsun diyorum. Kocaelispor'un da bu hedefte kendilerine başarılar dilerim. Onlarda büyük puan avantajları var. Tabii ki çekişmeli bir lig oluyor. Bu anlamda da her hafta farklı skorlar çıkabiliyor. Biz de kendimizi yukarılara doğru çekmek için hem oyunumuzu geliştireceğiz. Ondan sonra da tabii ki bu ligde ilk hedefimiz playoff'ta kalmak. Şimdi şöyle bir şey. Öncelikle Hanusek bize 3 gün önce geldi. O bizim için önemli bir transferdi. Ondan performansından memnunum bugünkü için. Tabii transfer planımız devam ediyor. Transferle ilgili ön bölgeye bir iki oyuncu arayışlarımız devam ediyor ki bu lig zorlu bir lig. Oraya takviye yapmamız gerekiyor ki bunu sağ olsun hem başkanımız hem yönetim kurulumuzla beraber devam ettiriyoruz. Onlara da buradan kendilerine, Osman Başkan'a hem yönetim kuruluna teşekkür ederim. Bugün takımla gelerek onlara moral anlamında gerçekten çok destek oldular.
Nalepa'nın pozisyonunda Nalepa zaten çok eforlu oynadı, çok baskılı oynadı. Gidemeyeceğini maçtan sonra sordum. Hocam gidemeyecekti, vurayım dedim dedi. Ondan böyle bir vuruş yaptı. Tabii çok savunmada kalmak çoğu zaman eforu fazla harcamana neden oluyor. Topun sahip olduğu bölümünü arttırırsak bu belki bir dahaki maçta böyle yakalarsa kaleye kadar gidebilir.